Merhaba iPhoneTurka takipçileri. Apple Watch'un bugün on dokuz Mayıs itibariyle bir sıfır bir versiyonunun update'i geldi ve en önemli yeni gelen özellik ise Türkçe desteğinin Apple Watch'lara gelmiş olması. Biz de şimdi onu sizin için kurduk ve sizlere şu an gösterdiğimiz gibi Türkçe Apple Watch versiyonunu, daha doğrusu Apple Watch'taki Türkçe kullanımı nasıl olduğunu göstermeye çalışacağız. Burada solar saatin gördüğünüz gibi gündüz, alacakaranlık şeklinde e, ve salı ifadesini görüyorsunuz. Bildirim e, ifadelerini görüyorsunuz ve kalan pil gücü. E, bütün menüler tamamen Türkçeleştirilmiş durumda. E, daha önce e, sadece İngilizce olarak bunu kullanabiliyorduk. E, ta ki on dokuz Mayıs, yani bugün e, bu update gelene kadar. E, bu güncelleme ile birlikte E, Siri'de e, bildiğiniz gibi iOS'ta da artık, yani iPhone ve e, iPad'lerde Siri kullanabiliyorsunuz e, Türkçe olarak. E, Siri de Apple Watch'a Türkçe desteğiyle, yani sadece menülerle değil, e, Siri desteğini de getirmiş oldular. E, yaklaşık e, çıkalı bir ay bir süre olmasına rağmen e, daha bir ay bile olmadı. bir sıfır bir e, güncellemesi geldi. Bu bir sıfır bir güncellemesi tabi sadece e, gördüğünüz bu Türkçeleştirmeleri içermiyor. Bazı e, performans iyileştirmeleri var. Bunun içerisinde ayakta durduğunuz zaman e, olan e, şeyi hesaplayan, e, aktiviteyi hesaplayan, bisiklet aktiviteleriyle ilgili bazı şeyleri hesaplayan, sanırım algoritmalarda bir değişiklik olmuş. Um, onun dışında üçüncü parti uygulamaları diye bahsedilen bir şey var ki bunu daha e, detaylı e, görmeye çalışacağız. Tabi bazı şeyler direkt Türkçeleştirildiği için e, basic şey e, ifadesi temel olarak çevrilmiş. Şu an ben ne yapıyorum? Özellikle e, gördüğünüz gibi Siri bu şekilde rahatlıkla kullanılıyor. Benim takvim bilgilerimi gösterdi. Yarın hava durumu nasıl olacak? Şimdi de yarınki hava durumunu söylüyor. Yağmurluğumu almamı söylüyor. Gördüğünüz gibi e, iPhone'daki gibi çalışıyor.
Saatte bunu kullanmak gerçekten oldukça pratik olacak. Mesela en yakın kahve dükkanı nerede dediğimizde bize harita uygulamasından en yakın kahve dükkanını gösterecek ve oradan istediğimizi seçip oraya kolaylıkla ulaşabileceğiz. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi özellikle harita uygulamasında kolunuzu titreterek e, güzel bir şekilde sizi o tarafa ister yürüyerek ister arabayla giderken yönlendiriyor. E, ve menüler tamamen gördüğünüz gibi Türkçeleştirilmiş durumda. Hani bu zaten en başta da zor bir şey değildi ama e, şu ana kadar e, yapılmamıştı. En azından ilk update'te çıkmış olması açıkçası e, bizi gerçekten sevindirdi. Çünkü Apple Watch'u gerçekten Siri ile birlikte kullanmak e, ve Türkçe olarak kullanmak gerçekten çok pratiklik getiriyor. Şimdilik hoşça kalın.